Selamünaleyküm arkadaşlar. YouTube kanalımıza ve yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Sabah kalktık, uyandık ve direkt kahvaltımızı yaptıktan sonra ahıra koştuk. Bizim Çiçek Hanım hala kahvaltı yapıyor. <laughs> Biz ahırda inekleri sulamaya geldik. Artık yayladan göçüldü ve köyde ahır işleri başladı.
Babam sağ.
Babam götürdü buzağları. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım hepiniz iyisinizdir. Biz üzgünüz. İzmir'de deprem oldu bildiğiniz gibi. Öncelikle bütün İzmirlilere geçmiş olsun. Allah yardımcı olsun. Bizim de abonelerimiz vardı İzmir'den. Onlar da umarım iyidir, bir şeyleri yoktur. Yorumlara yazsınlar. Merak ettik.
Umarım hepiniz iyisinizdir. Orası artık bizim de şehrimiz.
Aynen, biz de belki okullar açık olsa orada olmuş olabilirdik. Yasin orada okuyacak. Beraber gideceğiz bildiğiniz gibi. Ahıra doğru gidelim. İnekleri daha sürüyoruz arkadaşlar hala. Sadece içeride bizim alakızlar kalıyor. Onlar hatta sadece kabiş kalmış bugün.
Sadece kabiş kalıyor. O da karnını doyuran olur. O yüzden sürmüyoruz onu.
Aynen, Bu dağların ineği değilmiş. Ve yeni bir eleman var. <laughs> Bir eşeğimizi çalındı gibi bir şey oldu. <laughs> Kim buraya gitti bilmiyoruz artık işte. Babam bizim diyor, adam benim diyor. Biz de pek güzel insanlar değiller.
Şahit bulamadık.
Biz de pek uğraşmadık. Yeni bir eşek aldık. Yanımızda yeni kızımız. Şu an korkuyor biraz. Yabancılık çekiyor değil mi?
Evet.
Evet.
Anlamıyor.
<laughs>
Aslında anlayacak ki.
Hiç sesi çıkmıyor.
Evet.
İneklerden filan korkuyor.
Başka bir köyden geldi. Bambaşka bir köyden yani.
Arabada geldi.
Uzaktan geldi.
Hiç alakası yok bizim köyle oranın.
Aynen, biraz herhalde umutsuz.
<laughs>
Ama biz daha çok önceden bir önceki sahibi yaşlı bir adammış, Konya'ya gidecekmiş.
Ağlıyor bu ablası. Ablasını seviyorum.
İşte biz de
Ablasını seviyorum.
Sattı biz de aldık.
ama biz ondan daha iyi bakarız ya kızım sana.
Biz daha çok severiz eşekleri.
<laughs> Vallahi.
O bilmeyiz, biz hiç bilmeyiz.
Bak, bura cıvıl, bura cıvıl cıvıl bak.
<laughs>
<laughs>
Burada inekler var. Akşam ineklerle tanıştı. Korkuyor bunlar ne diyor? Böyleler. Bayağı herhalde hiç inek yokmuş eskiden yanında.
Eşek benim.
Şimdi çok korkuyor biraz ama sonra alışır.
İnşallah.
Evet arkadaşlar, kızımıza bir isim arıyoruz. İsim bulamadık. Sizin isim önerilerinizi yoruma yazın. İşlerinden en beğendiğimizi Betül seçsin.
<laughs>
Eşeğin adını onu yapalım. Kız.
Kara kızımızın adı ne olacak?
<laughs> Bir isim bulun. Bulalım kızımıza.
Ve kızımın da sabah kahvaltı.
<laughs>
Bücüm.
Arpasını ver.
Gel kızım.
Ay yavaş.
Ha kızım mı?
Gel oğlum gel bücüm.
Aa, bıcık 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 bıcık.
Gel.
Şunlara nasıl gelirler yenge?
Ha, çocuklarım.
Gelin yavrular.
<laughs>
Çocuklar. Ay.
Çekil de önünden korkuyorum.
Korkutma Betül. Gel bücüm.
Herkes acıkmış ya.
Çocuklar da.
Benim oğlum buraya geldi, bunlar üç kişi sıkışmış.
Oluşu.
<laughs> Gelin kızım buraya.
Aşağı.
Gel daha. Şalan aç kalma.
Şuraya da verelim. Gel oğlum gel. Küçük öküz.
Küçük oğlan.
Gel.
Yaramaz.
Küçük oğlan gel. Gel buraya. Gel bıcık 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 bıcık.
Çiçek. Bir şey maşallah.
Gel öküzüm gel.
Çekecek mi kaygı? Tamam tamam.
Evet arkadaşlar.
Tamam.
Malların samanlarını verdik. Yerlerini hazırladık.
Tamam.
Ahır işi bitti bugünlük.
Tamam.
Şimdi bugün sizlerle süzme yoğurt yapacağız. Sipariş vardı. Biz de yaparken çekelim dedik.
Kile küle küle küle. Küle küle. Küle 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 küle. Küle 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 küle. Dur dünya.
Şimdi yoğurtları çıkarıp götürelim, tartalım. Bakalım kaç kilo yoğurttan ne kadar süzme yoğurt çıkıyormuş. Görelim. Anne hani yoğurt?
Yoğurt evde. Evde dün tartmayacağız mı?
İkisi de miydi?
Burada da var ama.
25 kilo olacakmış. Var mıdır evdeki 25 kilo?
Bir peçene de var.
Hadi bir tartalım bakalım.
Dün külünü ellemezsek katalım gelelim üstüne.
Evet. Bakalım. Bir koy bakayım anne kaç kilo gidecek.
17 kilo.
17, 25'e varası. 8 kilo daha katacağız bunu. Gidelim.
Getir.
Şura kapansın mı öylesiye?
Fark etmez canım.
Çalışır mı?
Açık dursun, ne olacak? Bir şey olmaz.
O zaman keseyi birimiz.
Şimdi bu
Betül kese açabilir miyim?
Betül sen ya çek ya da keseyi aç.
Ya telefonu tut yengem, abin açsın.
Bunun mu şeyi?
He. Sen
Ben bunu hiç açamam.
Tamam gel tut.
abin açsın, sen telefonu tut. Hadi. Şimdi kaşık kaşık bir şey olmuyor. Şu bizim
Evet.
Hakkı burada kısa olsun.
Bismillah. Of.
Şap şap şap.
Neyse. Bunu aşığına tıkıcık geçirtiririz diye.
17 bu.
Bir kara şey geçmiş şura.
Kaçtı belli. Evet, bu kaçtı? 17 kilo.
17.
Şimdi biraz daha ekleyeceğiz buna.
8 kilo daha katacağız.
Bu böyle bekleyip kendi kendine mi süzülecek?
Ama bir bağlayacağız onu, he, süzecek.
Şimdi böyle dursun.
Dursun bakayım. Mantasıyla katıyorsam bir daha olur olsun bakayım.
Ne kadar bekleyecek bu?
Süzene biraz koyla.
Kaç güne hazır olur? Bu böyle duracak. Bu kendi süzecek herhalde. Zaten süzme yoğurdu biliyorsunuz. Katı, güzel bir yoğurt olacak. Ben o kadar çok katı olunca sevmiyorum ama millet seviyor bayağı süzme yoğurdu. Evet. Çek. Dökelim. Tarasını da
Ama şuna bir bağlayacak bulsak burada.
ekledik.
İp bulalım böyle. Temiz ip var.
Allah.
Şu iyi değil mi? Ama kirli ip ya Betül. Bir
Evet. İşlemimiz bitti. Görüyorsunuz. Yavaş yavaş süzmeye başladı değil mi?
Ayran gibi süzüldü.
Ayran gibi çıkmaya başladı yoğurt şekli. Bakalım ne kadar şeyden ne kadar olacak.
Acaba yarın nasıl olacak? Süzülüp de. Az mı olacak, çok mu ya?
Az olacak tabii, çok olur mu?
Yani.
şöyle çıkıyor biraz oğlum.
Çiçek gibi açmış.
Bastıralım mı, hızlandıralım mı işlemi? <laughs> Arkadaşlar bakın bayağı suyu çıkmış daha. En de fazla bir vakit olmadı. Bu ne zamana kadar biter? Dışarıya çıkardık ayak altında durmasın diye. Ne kadar da süzülüyor.
İstediğin kadar.
Normal hali.
Tercihine bağlı. İki gün süzülünce çok bayağı bayağı çok koyu olur. Yağlı yoğurt.
Bu bize İstanbul'a gidecek bir abla var burada. O sipariş etti. Süzülmüş süzme yoğurt olsun dedi. Biz de o yüzden onu hazırlıyoruz bunu. Yarın alır herhalde. Yani 2 gün bekleyemez burada bu. Ama bayağı çabuk oluyor zaten. Bayağı suyu çıkmış ayran gibi. Evet, biriken suyu bir kaba aldık. Bu kadar su çıkmış. Görüyorsunuz bayağı bir 2,5 kilo falan var herhalde. Eksildi gördün mü Metin işte. Bak bu kadar su çıktı.
Daha da eksiliyor bu.
Yoğurt suyu faydalıymış. Öyle dediler, biz de birazını ayırdık. Betül ben içeceğim dedi. Ama yani bayağı iyi. Zaten bu yayla yoğurdu. Yaylada da zaten inekler sadece ot yiyor. Yem falan sıfır. Saman falan bayağı yağlı yani. İyi bir yoğurt olacak. Tam yağlı.
Kızım ne diyor?
Peki bak ben bir şu bardakla tadı nasıl? Bir test et.
Nasıl kalacağım? Ben.
Dur dökelim bardağına. Dışına dökebileceğiz mi? Dur bakayım, dur şu tarafını. Sen dur elleme sen bir.
Bu çıktı mı? Ay.
Hadi ben bir iç. Tadı nasıl?
Güzel.
Güzel mi? Ayran gibi mi?
Eşki.
Eşki.
Çok güzel. Şarap gibi.
<laughs> Buruştun kaldın. Çok mu eşki? <laughs> Çocuğun rengi değişti vallahi. İyidir iyidir. Faydalıdır.
Eşki.
<laughs> Betül kendinden geçti arkadaşlar. Bayağı eşkiymiş herhalde. <laughs> Hevesli hevesli aldıydı bir içeyim diye.
Ne çok eşki.
Bir şey olmaz işte, turp gibi kalırsın. Orijinal organik yoğurt bu, içinde hiçbir şey yok.
Bu kadar da biliyorum. <laughs> Yüzüm değişti be.
Korona falan bulaşmaz işte. Kızım uyumuş ya bak.
Ay, ben burada su içeceğim.
Havalar da soğudu artık. Sobayı kurduk. Sobayla da artık bir şeyler yaparız. Çok aşırı soğuk olmuyor şimdilik ama yani sadece biraz çalı falan yakıyoruz. Evi ılıtıyor, yetiyor şimdilik. Böyle <clears throat>
Üzümün rengi değişmiş be.
Gidelim mi bulaşık yıkayalım?
bilmem. Evet arkadaşlar, yoğurdumuzu biz kendi haline bıraktık. Süzülsün. Yarın da gelip sahibi alacak. Biz de bahçeye gitmeye karar verdik. Bahçeye giderken de çiçeklerle bakın, içinde arı da var. Çiçekleri gördük. Bunlar herhalde bilmiyorum, halam öyle dediğini, nesli tükenmek üzereymiş, pahalıymış falan diye. Çekeyim size göstereyim dedim ben de. Bakın arı da nasıl hala çalışıyorlar. Nasıl polen toplayacağım. Bak nasıl polen oldu o çiçek. Bakın bakın nasıl alıyor. Yolcu yolunda gerek yeter. Halıyı da bırakalım işini yapsın. Nasıl geziyor polenlerde. Görüyor musun Betül?
Ben şu an hiçbir şey göremiyorum.
Arı.
Ay.
Arı
Bal alacağım.
polen toplar. Niye göremiyorsun sen? Ne oldu gözüne?
Gözüme bir şey kaçtı. Ay.
Gideliğe gidiyoruz. Üzüm toplayacağız. Artık son hasatlarımızı yapacağız.
Gözüm. Ay çok güzel. Ay.
Sonbaharda köyü de göstereyim size. En güzel zamanlarından biri köyün. Evet, bahçemize geldik. Bu sene de bir tanecik bal kabağımız var ya.
O kadar ektik ama
O kadar ektik, bir tane bu olgunlaşabildi. Severiz biz yani bal kabağı tatlısını. İlk başta sevmezdim. İlk hiç yemediğimiz zamanlar böyle ot tadı gibi gelir gibi olurdu ağzıma ama sonradan böyle cevizle, tahinle yemesi gayet güzel.
Tahin mi?
Evet.
Tahinlemiyor. Biz bunu.
Evet, tahin de dökeriz. Güzel.
Ben tahin sevmem ki.
Sen yeme, sen sade ye. Sıkıntı yok. Herkes istediği gibi yer. Evet, şu havuzu sal gel hadi şu pancarları sulayalım. Bakın arkadaşlar, bunlar da pancar.
Tamam.
Normal pancar, şeker pancar falan değil. Bunları daha çok eşekler falan seviyor. İşte şeylerinden de böyle keşkek ekmeği falan atıyoruz. Kavurması da oluyor herhalde. Ben böyle otların şeylerini hiç sevmem. <laughs> Ben biraz cinsim herhalde. Hani domates ermemiş ki. İyi, domates yok. <laughs> Domates olunca vallahi götürürken kollarımız sünüyor. <laughs> Kollarımız uzadı.
Dökünüyorlarsa.
Maşallah iyi. Yiyoruz da.
Dökünüyorlarsa.
Niye yolalım gökünü dursun. Erince yolarız.
Üşürse.
Üşümez üşümez.
lahanalar dürümeceğim ilaçsızlıktan valla.
Ağzını ayrı aç. Seyretseydiniz.
İyi. Çoktan demedim ilaçsızlıktan.
Yemiş böcüler.
O zaman
Kızım da hemen gelirken bir işe koyduk. Evet, kovalarımızı doldurmaya başladık. Üzüm toplarken bir de bir böğürtlen de geldi.
Milyon
Size göstermek istedim. Bakın. Ne güzel. Daha böğürtleni. Dikenli.
Yani doğal.
Bir alalım. Reçel de yapamadık bu sene. Demedi.
Ha.
Üzümden daha iyi. <laughs>
Ama dişine takılıyor. Üzüm takılmıyor. Tamam.
Her taraftaki.
Gözüme de baktı kenarı içindeki. Kuş bunu mu kendini mi yer bu?
Biz bunun tabi yer anne oldu.
Sağlıklı besleniyor adam.
Oğlum sağlıklı. Doğal her şeyi biliyorlar.
<laughs>
Kuş bunu toplayıp yer. Al dedi.
Ben de burada kurt gibi şey soruyorum.
Sıra geldi biberlere. Evet arkadaşlar.
Allah.
Hava rengarenk. Biberler de rengarenk vallahi bak.
Ay.
Maşallah dolma biber bitmiş de bitmiş.
Kahraman Betül. Allah. Allah.
İyice sararmışlar.
Ben kahraman.
Bunlar yakında kırmızıya döneceklermiş. Öbürleri dönmüş zaten.
Tamam olmuş bunlar.
Evet bunlar.
Hadi Betül topla bakayım şu biberleri.
Ben kahramanım.
Betül de bir şey <laughs> pelerini bulmuş takmış bir.
Yok.
<laughs> Uçuyor şimdi buradan uçarak şu kovaları falan götüreceğim değil mi?
Anne bak orada var. Oh. Bir de annem olsa tam olur.
Değneğiyle ne yapacaksın? Üstüne sihir mi yapacaksın? He, okus pokus yap.
Hı?
Bunları örtsek ya. Çok soğuyacağında.
Değnek bulabilirsem. Obda kapta. Ne koydum bakın.
Allah Allah, bu çocuk nereye gitti ya?
Ay, dal koptu.
Abla kadar Güzel geldim.
Ay biberleri.
Haksu.
Evet arkadaşlar, hasılatlarımızı yaptık.
Haksu. Abla. Ben de değneğimi buldum.
Üzümlerimiz pek şey gözükmüyor ama hiç biraz bakımsız da o yüzden.
Ama yine de tatları güzel.
Sen sevdin mi?
Dediğim şeylerimi buldum değneği.
Değneğini bulmuş Betül. Sihirbaz oldu. Hadi ben uçur bunları eve. Biz de uçur.
Haksu. Uçtu.
Çiçeği de uçur. Hepimizi eve koy.
Anne güzel uçar. <laughs> Haksu poksu. Abla arkadaşlar kabak nerede? Kabak burada.
Kapağımızı da aldık. <laughs> Ağırdır o ama götüreceğiz işte bir şey.
Kabağı ben inşaat ettim.
Ne?
Kabak yapma. Ben inşaat ettim.
Nasıl seni?
<laughs> Şaka şaka.
Peki anlamadım ne dedi. <laughs>
<laughs> Kabağı ben inşaat ettim diyorum.
Evet arkadaşlar, bu videomuzdan da bugünlük bu kadar.
He, elimle bye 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 diyeyim.
Artık yoğurdun olmuş halini inşallah başka bir videoda gösteririz. Yarın erken gelmezse şey. Erken gelmezse
Ayşe abla.
değil mi? Çekeriz, bakarız.
Aa, bu maydanoz.
Kızım doymadın mı sen ya? Hala bizim şeylerdesin. Ayıp ama.
Ay biber.
Diğer videolarda görüşmek üzere.
Gelmek ne baba.
Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Bay bay hayalle bay bay.
Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Bay bay.